Merhaba çocuklar. Biz bugün parka geldik. Gördüğünüz gibi şimdi Simay tırtıla biniyor. Daha sonra da bu oyun alanını hep beraber gezeceğiz. Evet, buranın en güzel oyuncağı da işte bu. Ben de daha önce binmiştim. Çok eğlenceli çocuklar. Yani Bursa Parkur'a gelirseniz bunu mutlaka denemelisiniz. Çok zevkli. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Nerede? Burada ne arıyor Siren Kafa? Bakalım gel. Gel gel gel. Aa, burada kız, girme oraya, girme gel. Hadi kaç. Kaç. Polise haber vermeye geldik. Hadi bir tane polis bul. Polise haber verelim. Evet anneciğim yürü. Ayağa kalk ayağa. Evet. Evet anneciğim. Hadi kaç kaç, siren kafadan kaçalım. Kaç anneciğim oradan bakalım. Git. Bay bay. Siren kafayı hipnoz mu edeceksin? Evet, bunları döndürelim. Siren kafa artık sen iyi bir insan ol. İyi bir siren kafa ol, tamam mı? Ne?
Artık akıllı birisi olacak. Bebek siren kafa gibi arkadaşlar.
Evet.
Biz oyuna devam edelim.
Biz eğlencemize devam edelim. <laughs> Gel gel gel. Ha. Evet anneciğim, köpek balığı Simay'ı yuttu. Aferin.
Defne Sevim oyun süren tamamlanmıştır.
Evet, korkuluk var orada anneciğim. Evet, keşke çıkabilseydik. Kapatmışlar orayı. Hadi gir. Gel anneciğim. Oy bu kız yüzüyor ya. Bay bay.
Evet çocuklar, bu videonun da sonuna geldik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.